İçerideki şapkalı abi selam.
Çocuklar çılgındır vallahi.
Nasıl Deniz? Meydan.
Evet e, dostlar, burası e, İtalya Salamanca meydanı. Madrid'e Madrid'e giderken e, buraya uğradık. Bu meydanın özelliği burada e, boğa güreşleri olduğu zaman veya birisi asıldığı zaman veya burada kral bir şey diyeceği zaman burada halk e, balkonlara çıkıp ne olacağını e, burada e, dinleyip e, kendi evlerine çekiniyor, çekiliyorlar.
Çekilsen bir tur atalım abi.